Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sihirli kağıt yapacağız. İhtiyacımız olan malzemeler pastel boya, kuru boya ve kağıt. Başlıyoruz. Hemen boyamaya başlayalım. Şöyle. Evet arkadaşlar, boyamamızı böyle bu şekilde bitirdikten sonra bunu siyah pastel boya ya da herhangi başka bir pastel boyayla üstünü boyuyoruz. Böyle boyuyoruz. Sonra da göreceksiniz. İlk boyuyoruz. Kağıdımız hazır. Evinizde önceden aldığınız bir sihirli kağıt kalemi varsa onunla, yoksa da ucu olmayan bir kurşun kalemle yapabilirsiniz. Şimdi size asıl sihiri gösteriyoruz. Gördüğünüz gibi kağıdımız
Bozma.
rengarenk oldu. Başka etkinliklerde görüşmek üzere.